Evet e, sevgili izleyiciler, Marmaris'e bağlı Değirmen e, Yanı mahallesinde e, gezerken bir pazarcı e, esnafıyla e, karşılaştık. E, dedik e, bir kilo patates, iki kilo soğan alalım. E, ama bize satış yok dediler. Dedik niye satış yok? Ya açmışsınız tezgahınızı. Asıl pazar yarınmış e, burada Değirmen Yanı'nda. E, bugünden satış yapılamıyormuş. E, Marmaris Belediyesi'nin e, böyle bir uygulaması varmış. E, zabıta ekiplerince e, ceza yazıldığı söylenildi. Şimdi bu konuyla ilgili e, açıklama e, alacağım. E, yanımda pazarcı esnaflarından Selçuk
Selçuk Özkaya.
Selçuk Özkaya var. E, Selçuk Bey ile biz de şimdi tanıştık sevgili izleyiciler. E, nedir ne değildir deyince. Tabii Selçuk Bey e, pazarcılığın e, bu çekim öncesi biraz zorluklarından bahsetti. Tabii ki e, piyasa ekonomisinin dalgalanmasından ötürü de yaşadıkları bir zorluklar var ve pazarcılığın getirmiş olduğu zorluklar ve bunun yanı sıra da işte e, Marmaris Belediyesi'nin e, uygulamış olduğu bir takım e, uygulamalar var. Şimdi bunları Selçuk Bey bize bir açıklama getirecek. Nedir Selçuk Bey? Bize bir açıklar mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben size bir patates, bir kilo patates veremediğim için öncelikle vicdan rahatsızım. Gerçekten e, sizden önce bir koskocaman tırcı bir abimiz geldi. Adam ekmeğini almış iki tane. Ya dedi iki tane domates, bir tane biber ver. Yol yemek yiyeceğim dedi. Ben bunu veremedim.
Evet.
Ha, buranın günü pazar günü. Normal günü pazar günü. Biz bugünden geliyoruz. Zaten görüyorsunuz çeşitimiz fazla olduğu için, alan üstü kapalı değil açık olduğu için çadır kurmamız gerekiyor.
Evet.
Ürünlerin bir kısmını açmak için biz bir gün önce geliyoruz. Marmaris Belediyesi bize diyor ki siz bir gün önce gidip haksız kazanç elde ediyorsunuz. Ya bizim öyle bir niyetimiz yok. Çok şükür ihtiyacımız yok. Bakın terazimiz yok ortada, satış yapar gibi poşetimiz yok. Ama bir tanıdık bir abimiz geliyor. Atıyorum ben buradaki marketçiyi on yıldır selam veriyorum. Adam evine gidiyor salata yapmak için bir tane marul istiyor. Ben o marketçiye bir tane marul veremiyorum.
Şimdi haksız kazanç elde ettiğiniz iddia ediliyor.
Evet.
Neye göre, kime göre?
Ee, bilmiyorum. Muhtemelen bunu artık diğer pazar arkadaşlar mı şikayet ediyor bize veya Marmaris Belediyesi'nin takdiri midir? Ha, diyeceksiniz yarın gününüz, yarın gelin. Çeşitimiz çok.
Giderlerimiz çok fazla olduğu için çeşitimizi çok yapmak gerekiyor. Ha, Marmaris Belediyesi bize diyor ki tamam diyor, sekiz metre açmayın, dört metre açın, sadece patates, soğan, elma satın, herkes kazansın. Ya bizim bu malı tedarik etmek için iki tane aracımız yola çıkıyor. Bir tanesi Fethiye'ye gidiyor, bir tanesi İzmir'e gidiyor. İki aracın yakıt masrafı sadece iki buçuk milyar.
Haftalık mı?
Haftalık.
Haftalık.
Yer giderleri, personel parası, şehir, şehir içi yaktığımız falan küçük giderleri saymıyorum.
Evet.
Ya size soruyorum. beş parça mal satmayla bu giderler karşılanır mı?
Mümkün değil.
Ya, ya bizim teraziden çalmamız lazım, ya insanların parasından çalmamız lazım bu işin içinden çıkmak için. Bizim çeşit çok olduğu için bir lira ondan, bir lira ondan kalsın ki zaten kış modu Marmaris'in durumunu biliyorsunuz. Yoldan geçen araç yok şu anda.
Evet.
Yazın olsa belki bir şekilde telafi olunur. Ki zaten Marmaris olarak zor bir süreçten geçtik. Yangını tüm Türkiye biliyor. Sel felaketi oldu. E bunların yanında ya bize bir yardımcı olunmuyor. Bir destek olunmuyor. Devamlı bıçak nasıl dönecek?
Çark nasıl dönecek?
Ya bilmiyorum. Bu işin içinden nasıl çıkılır? Her geçen gün zaten eksi eksi eksi.
Dalgalanan piyasa ekonomisinden de etkilendiniz.
Muhakkak fazlasıyla fazlasıyla etkilendik. Ya bizim durum bu. Ya ben burada gerçekten cumartesi günü gelip de amacımız satış yapmak değil. Ben buraya gece gelirsem yarın gece birde gelmem gerekiyor.
Yani cumartesi gelip böyle akşam üzeri tezgah kurup da e, satış yapsam bile kime zararı var?
Yasakmış. Marmaris Belediyesi'ne göre, bilmiyorum yönetmelik hakkında. Yasakmış. Haksız kazancımız oluyor, kazancımız oluyormuş. Bize iki defa ceza yedik. Makbuzlarımız da var. Eğer üçüncüsünü yaparsanız
Ne kadar ceza yazdılar?
dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş iki defa yedik.
Yani e, pazar günü haricinde cumartesi akşamı tezgah kurarken satış yaptığınız için mi?
Evet. Aynen. Aynen bunun için bir daha tespit edersek ruhsatınızı iptal ederiz diye bir tehditvari konuşma oluştu. Abi biz de artık her gelene bir şey veremiyoruz. Tamam, malzememizi açalım. Biz şimdi gelmesek, yarın gelsek benim gece buraya birde gelmem gerekiyor. Gece bir, gecenin birinden akşam yediye kadar ayakta durmam gerekiyor. Ertesi gün gece ikide Turunç pazarımız var. Gece ikide Turunç'a gitmem gerekiyor. E sonuçta insanız, nasıl dayanalım?
Evet, haklısınız.
Ha, tamam, iki tane de personel bul diyeceksin.
Maliyet?
Nasıl? Zaten şu an olmuş asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Sizce bu işte bir adam dört bin iki yüz elli lira gecenin üçünde kalkıp akşam sekize kadar durup çalışır mı? Çalışacak olan varsa hemen yarın çıksın gelsin, adres belli. Ben çalışırım diyen varsa hemen gelsin, telefonumuzu verelim, sorun değil. Sigortası, asgari ücreti, yemesi, içmesi varsa öyle birisi gelsin. Bizim haftanın dört günü pazarımız var. Bu tempoda çalışıyoruz.
Gece kalk üç, akşam işimiz yedi sekizde bitiyor. Yemek, hazırlık dokuz on yatıyoruz. Şu an kış modunda beş saat uyuyabiliyoruz. Yazın zaten o da yok. E diyeceksiniz personel arttırın. E yerin metrekaremi kısıtlıyorsun. Personel nasıl arttıralım biz? Bizim bir sıkıntı sadece burası için değil ki. Marmaris'in e, mahallelerinde pazarımız var. İçmelerde var. Sitelerde var pazarımız.
Genelde pazarda bu sıkıntılar var mı?
Hepsinde var.
Yani Marmaris Belediyesi sıkıntı mı çıkartıyor?
Biz Marmaris Belediyesi'ne ait haftalık dört tane pazar yerimiz var. Ama dört pazar yerinin üçünde çok affedersiniz elimizi yıkacak lavabo dahi yok. Ama biz bu pazar yerlerinin her hafta işgaliyesini ödüyoruz. Bize diyorlar ki burası yönetmelik gereği pazar yeri gözükmüyor. E pazar yeri gözükmeyen yeri siz nasıl pazar yeri kuralı uygulamaya çalışıyorsunuz?
Kal- Kaldırın o zaman. Kurdurmayın.
Kurdurmayın, işgaliye de almayın o zaman. Madem burası pazar yeri değilse işgaliye almayın. Ha, kapalı olur, her şey nizamet dört dört olur. Kardeşim burası pazar yeri. Bunu koyamazsın ve tamam eyvallah. Ben bunu koyunca burası pazar yeri oluyor. Ben buraya bir lavabo, V C isteyince burası pazar yeri olmuyor. Artık takdir mantık sizin.
Evet. Selçuk Bey, çok teşekkür ederim açıklamalar için.
Rica ederim, ne demek.
Evet e, sevgili izleyiciler, e, Selçuk Bey'i dinlediniz. Gerçekten çok ilginç. Yani e, kime göre yasak, neye göre yasak? E, Marmaris Belediyesi bunu neye göre uyguluyor?